Diğer videoda anlattığımız makula dejenerasyonunun yani sarı nokta hastalığının tedavisi nedir? Günümüzde iki tür tedavi yaklaşımımız bulunmaktadır. Bunlardan birincisi kuru tipte olan makula dejenerasyonunda vitaminlerle hücre ölümünü azaltmaya çalışmaktır. Kuru tip makula dejenerasyonu yavaş ilerleyen bir hastalıktır ama vitaminler dışında bilinen bir tedavisi yoktur. Asıl daha sık olan, ani ve daha çok görme kaybı yapan yaş tip makula dejenerasyonunda bundan on beş yıl öncesine kadar lazerle kanayan damarlar yakılıyordu. Ama o zaman retinanın sarı noktası da yakıldığı için hastanın görmesi zaten çok düşük kalıyordu. Sonraki yıllarda anti-V E G F denen gözün içine yapılan bazı ilaçlar geliştirildi. Bu iğneler göz içine uygulandıklarında kanama yapan damarların büyümesini engellemekte, onları tıkamakta ve kanamanın çözülmesini sağlamaktadırlar. Hastanın görmesini uzun süre iyi düzeyde korumayı sağlayabilmektedirler. Ama maalesef bir kere bir iğne olduk, hayat boyu bir daha bu kanama olmayacak gibi bir şey söz konusu değildir. Standart protokolde bu iki cins ilaç biz kullanıyoruz. Bir üçüncüsü var ama çeşitli zararları nedeniyle burada çok konuya girmeyeceğim. Benim tercih ettiğim bir ilaç değil. Bu iki ilacı gözün içine birer ay arayla ilk başta üç kere uyguluyoruz ve hastanın cevabına bakıyoruz. Bazı hasta bu üç uygulamayla kanamaları durup yıllarca yeni kanama olmazken bazı hastalar hayat boyu birkaç ayda bir kanamanın tekrarlaması sebebiyle bu iğneyi olmak zorunda kalmaktadırlar. kırklara, ellilere, hatta ekstrem durumlarda seksen yüzlere çıkan hastalar olabilmektedir. Ama çoğu hasta ilk üç uygulamadan sonra belli bir remisyona, yani tekrarlamamaya girmekte ve uzun süre iyi gitmektedir. Tedavi planında doktorunuz eğer kanama görürse ne kadar erken yapılırsa o kadar iyi. Erken dönemde bu ilaçları steril şartlarda yapması gerekmektedir. Bunu bir ameliyathane ya da özel oda içinde steril havalandırması olan aynı ameliyat yapıyormuş gibi şartlarda uygulamaktayız. Bu uygulamanın en büyük riski gözün içine girecek mikroplara bağlı endoftalmi, yani göz enfeksiyonudur. Çünkü göz yüzeyi kirli bir yüzeydir. İğne buradan geçip içeriye girmektedir. Eğer iğne göz için üretilmiş, gerçekten steril üretilmiş, yurt dışından gelmiş standart iki ilaçtan birisi ise iğneden mikrop alma riskimiz neredeyse milyonda birin altındadır. Asıl sıkıntı bu iğnenin geçtiği göz yüzeyidir. O yüzden steril bir ameliyathanede göz yüzeyi e, sulandırılmış betadin, yani bir tür tentürdiyot solüsyonuyla yıkanır. İğnenin kendisi acıtan, hastayı zora sokan bir uygulama değildir. Zaten bir saniyede yapılır ve göz uyuşturulur. Asıl sorun göz yüzeyini steril etmek için kullandığımız ilaçların yarattığı tahriş nedeniyle ilk gün bir miktar Gözde yanma olur. Ayrıca yaptığımız enjeksiyon bazen gözün içinde tümü kalmakta, bazen bir kısmı iğne deliğinden geri dışarı kaçmaktadır. Tümü kaldığında hastada bir saat süren bir ağrı görülebilir. Bu bir sorun değildir. İlacın tümüyle içeride kaldığını gösterir. Bazen çok ağrı olmaz. İstemesek de ilacın bir kısmı geri kaçıp ziyan olmaktadır. Ama orada da içeride kalan miktar tedavi için yeterlidir. Eğer ağrı oluyorsa bunun için göz tansiyonu düşürücü bir tableti hastalara uygulama sonunda vermekteyiz. Hastayı enjeksiyondan bir iki saat sonra kontrol ederek bir enfeksiyon olmadığından emin olduğumuzda bir antibiyotikli damlayı bir hafta kullanmasını istemekteyiz. Sonra da bir ay sonra yeniden göz tomografisi yani O C T çekerek kanamanın ne düzeyde olduğuna bakmakta, ikinci iğneye gerek olup olmadığına karar vermekteyiz. Umarım hiçbiriniz bu tedaviye ihtiyaç duymazsınız ama duyarsanız steril ortamı sağlayan temiz bir yerde tecrübeli bir doktorun ve sadece göz için üretilmiş olan Türkiye'de iki marka var. İlaçların gözünüze yapıldığından emin olun. Diğer üçüncü ilaç, bunu ilacı finanse edemeyen hastalar için tüm dünyada kullanılmaktadır. Ancak oralarda özel e, fabrikalarda göz için hazırlanmaktadır. Ülkemizde bu olmadığı için büyük bir şişeden alınıp birçok hastaya yapıldığı durumda enfeksiyon riski ortaya çıkmaktadır. Gözlerinizin ışığı hiç sönmesin.